Peki adam atlamış arabanın oraya. Bu senin için ne ifade ediyor?
Ya bilmiyorum, ben bir babaya böyle bir şey yakıştıramıyorum. Tamam, İbrahim Tatlıses'i çok seviyoruz hepimiz, saygı duyuyoruz. Ee, hem kendisine hem mesleğine. Çok yaşa.
Yaşa.
Benim ritüelim de bu işte. Bir kere hapşırıyorum.
Yani <laughs> yani ne bileyim, bir babasın sen ve senin evladın e, arabanın yanına gidiyor ve orada kurtarma çalışmalarına yardım etmeye çalışıyor. E, ne kadar küs olursan ol, evladın sana ne yapmışsa yap, yapmış yani. Orada o küslüğün bence bitmesi gerekiyor. Orada e, bütün evlatlarına, çocuklarına teşekkür ederken Ahmet Tatlı'yı es geçiyor. Bilmiyorum ya, bana biraz nankörlük gibi geliyor. E, yani İbrahim Tatlıses kusura bakmasın, aynı plak şirketinin sanatçılarıydık kendisiyle. Çok da severim, saygı da duyarım. Ama e, bir zamanlar evet İbrahim Tatlıses birilerine bir şeyler yaşattı. Bence şu anda yaşattıklarını, yaşattıklarının e, evet yaşıyor.
Karmasını.
Seçil aynı firmadaydınız. O bir şeyler yaşayanlardan biri de sen misin?
Evet. Yok, ben değilim.
Ha? Yani aynı, siz de, sen de aynı şirketteydin de.
Bana
O şirkette olup muzdarip olan bir sürü arkadaş var da.
yok bana evet ama ben onlardan biri değilim. Çok şükür <laughs> bana öyle bir şey olmadı.
Sadece Suha Dilek'in üzerinde bayağı yaptırımları olan bir adamdı.
Evet. Evet.
Onun için söyledim.
Ee, ama biraz da herhalde Sacit Sühadilek'ten çekindiği için de aslında bana yaklaşamadı. Belki, bilmiyorum. Ee, ama ya bilmiyorum ya, ben bir babaya bu tavrı yakıştıramadım.
Hadi.
Teşebbüsü oldu mu?
Yani İdo orada duruyor, tepede duruyor. Dilan tepede duruyor. Ee, diğer e, Melek Sübeyde tepede duruyor. Ama senin diğer oğlun Ahmet Tatlı gidiyor aracın ta aşağıya kadar, yanına kadar gidiyor. Seni kurtarmaya çalışıyor, o insanlara yardım etmeye çalışıyor. Diğerleri tepeden bakıyor. Dinledim, izledim. Dilan işte çok çaba ne çaba sarf etti ya, oradan uzaktan seyrediyor Dilan.
Ayrıca ben o günle ilgili zaten aynı soruyu sordum. Ahmet çünkü onlarla beraber değil. İdo öndeki arabada. Yani hiçbir karede, hiçbir fotoğrafta, hiçbir görüntüde yoklar.
Yok. Evet.
Ama Ahmet'i gördük.
Uzaktan. Evet.
Yani Ahmet duyup da geldi demek ki oraya. Ahmet'e söylediler, evden kalktı geldi. Ahmet gelene kadar bu arkadaşlar orada ne yaptılar? Bütün bunların hepsini bir film gibi bir seyrettiler mi?
Hı hı.
Ayrıyetten ben babayım. Gelin lan buraya. Sabahleyin hepiniz yanımda olacaksınız kahvaltıda.
Evet.
Bak dün az daha gidiyordum. Ne demek?
Evet.
Sabah gelmedi, akşam gelmedi. Ahmet akşamleyin nereye gelecek? Seninle beraber çıkacak, sahnede şarkı mı söyleyecek?
Ayrıca zaten ben o şeyi de anlamadım.
Ne, ne, ne bekliyorsun anlamadım ki.
Tekerlekli sandalyede e, ayağında şeyler, alçılarla sahneye çıkmak zorunda mıydı? Ben onu da anlamadım mesela.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Sence bu o bir güç gösterisi miydi yoksa gereksiz bir işi P R'a dökülmesi miydi?
Bence çok gereksizdi. Bence şovdu. Şovdu yani.
Hayatım o şov kazadan on beş dakika sonra hastanenin acilinde başladı. Akşamleyin bekliyorum ha. Konserdeyim ha.
Ha, evet, evet, evet.
Bunu Polat'a atın ha. Ya dur lan. Ya dur.
Baba orakla kapının orada dolaşıyor. Hemşirelere bakıyor ne oldu ne etti. Ulan ikidir benden sıyırıyor diye. Bir dur. Ya yemişim akşam günaydın alacağın sahneyi.
Aynen.
Bir gün sonra çık.
Aynen öyle.
Nedir yani?
Yani
Şimdi e, beni aslında burada üzen ne biliyor musun Gökay?
İbrahim abi büyük şaşkınlıklar yaratıyor bende. Büyük.
Şimdi ben aslında burada sadece İbrahim Tatlıses'e değil, bizim programımızı izliyorlarsa aslında İbrahim Tatlıses'in diğer çocuklarına da çok büyük görev düşüyor.
kesinlikle öyle.
Ne olursa olsun en büyük abileri, ister anneniz ayrı olsun, ister babanız ayrı olsun hiç fark etmez.
Tabii.
Sizin babanız ortak. Bu yüzden de e, üvey kardeş bile olmuyorsunuz, kardeşsiniz siz.
Aynen öyle. Tabii aynı babadan çünkü.
Aynı babadan dünyaya geliyorsunuz ve ne olursa olsun orada bir abi var. Siz daha hayatta değilken, İbrahim Tatlıses'in hayatında, müzik hayatının en aktif olduğu dönemde, İbrahim Bey'in en gergin olduğu, egosunun en yüksek olduğu, kral gibi e, etrafa racon kestiği bir zamanda ne olursa olsun Ahmet Tatlıses daha hiçbiri yokken hayatında kendi çocuklarından bile fedakarlık yapıp eşinden, özel hayatından babasıyla birlikte sürekli yanında kalarak gereken özelindeki fedakarlığı yapmış bir adamdır.
Ahmet Tatlı vardı. Tabii.
Sizin ne olursa olsun abinizle babanız arasındaki dengeyi tutmanız gerekir bana göre. Dilan hastaneye gelmiş, öbürü öbür taraftan gelmiş. Bunların bir önemi yok. Eğer abi oraya bütün egolarından sıyrılıp babasının kendisine hakaretine rağmen annesine kara çarşaflı, yılan, cadı, benim malımda gözünüz var senin oğlunla, senin oğlun derken hanımefendi o çocukları da hep söylerim çeyiz sandığında getirmedi İbrahim Tatlıses'e.
Hı hı, hı. Aynen.
Bu hanımefendi seninle ilk yola çıkan mağaralarda yaşadık dediğiniz en zor zamanlarınızda yanında olan hanımefendiye siz gözünüzü kapattınız. Nefsiniz devreye girdi. Genç bir hanıma bir duygusal bağ kurdunuz. O hanımefendi sizi istemedi diye arkasından da bunun sorumlusu oğlum ve diğer insan yaptın. Olmaz. Diğer kardeşlerinden beklerdim ki bu olay olduğunda hastanede baba, abim geldi, ne olursa olsun yanında oldu. Senin için çok üzüldü ve be, düşünün bizim tabii bizim mesela dinimizde bile yalanın dahi yani mazur görüldüğü yerler var.
Kesinlikle. Sen görmedin ama bak bunu neler neler yaptı benim abim demesi gerekir.
Barıştırma, iyi bir şeye hizmet ediyorsan orada bile pembe bir yalan söylüyorsun.
Tabii, tabii.
İki karı kocanın arası bozukken bile gider dersin ki hayır seni çok seviyor.
Hı hı.
Yapmayın, egonuzu bırakın, o seni hep düşünüyor.
Kesinlikle.
Bu böyledir. Ama orada kardeşleri de kusura bakmasın, herkes orada hayırlı evlat yarışına girmiş de görüyorum ben çocuklarını. Herkes biz daha iyisiyiz, ben daha düşkünümün yarışındalar şu anda. O yüzden e, Ahmet de çok güzel cevap vermiş.
Ya orada
Benim rol yeteneğim yok, artist de değilim baba.
evet, aynen, aynen.
Ee, Çocuğunu kahvaltıda istiyorsa İbrahim Bey, eline geldiğinde bakın ben hastanede öğrendim, elini de öptürmemiş. Hastanede diyalogda da bulunmamış İbrahim Bey. E bu...
İbrahim Bey genelde el öptürmez ama.
Ama yanına odasına gelmesini ve böyle bir iletişime geçmesini engellemiş orada yani.
Yani hiç hiçbir hiçbir hiç kimseye, çocukları dahil hiç kimseye el öptürmez. Öyle bir şey var yani.
Ama işte bak, tamam elini öptürmese de diyalog, iletişime geçmesine izin vermemiş hastanede mesela.
Abi ya meca, me, mecazi anlamda el öptürmedir de hani bunu da yapmadım.
Ne yapmasını bekliyor?
Sanki el öptürünce incileri dökülecekmiş gibi. Ben kimseye el öptürmem falan ya. Ya kardeş, senin didişmeye, alt etmeye çalıştığın adam senin evladın ya.
Bir de abi insan bir şey söyleyeceğim.
Senin çükünden düşmüş adam. Kimle hesap görüyorsun sen?
Çok yanlış.
Ya kimle hesap görüyorsun?
O şarampolden yuvarlandığınızı düşünün. O arabanın içinde sıkışmış vaziyettesiniz.
Evet.
Nereden baksan kurtarılmanız bir iki saate aldı. Ve ön arabada İdo var ama İdo'yu hiçbir şekilde göremiyorsun. Bozulmaz mısın ya? Ben bozulurum
Bozulursun.
Bozulmazsın.
mesela.
Ya bir de ben ben
Ben bozulurum abi.
Yok, İbra- İbrahim Bey bozulmaz.
aracın aracın yandığını gördüm.
Onlar akşamleyin çünkü sahneye geldiler. Onlar ertesi günü kahvaltıya geldiler. O yüzden bozulmaz. Ben Ahmet'in yerinde olsam Sedat Peker'in yaptığı gibi yaparım.
Araç bir yere tutuşmuştu galiba, değil mi?
Vallahi bak.
Ahmet
Sedat Peker'in yaptığı taktiği yaparım. Deli Ahmet diye bir tane hesap açarım. Ne boka bulaşmışsam anlatırım. Çıksın İbrahim Tatlıses kendini temizlesin.
ama işte bak o da o çocuğun e, tamam evet biliyorum haklısın ama bak o da, o da Ahmet'in edebinden.
Ama onu istiyor. Ama onu istiyor. Onu istiyor.
Bak Ahmet Tatlıses şu anda gerçekten annesine eğer ki hakaret etmeseydi babası, benim de babam kusura bakmasın benim anneme cadı, yılan, kara çarşaflı vesaire dese ben de çıkar bir saniye dur babaya, benim annem senin hayatına hangi zulme girdi?
O da, o da onu istiyor. Yani
Kaç tane kadın girdi hayatına?
Evet.
Senin çocukların kucaklarında büyürken benim diğer kız kardeşlerimin sen dünürlerinin karşısında baba olarak bile çıkmadın. Benim iki kız kardeşim babalarından uzak büyüdü. İbrahim Bey her şeyi parayla çözmeye çalışıyor. Her şeyi varlığıyla çözmeye çalışıyor. Ama paranın kayıtsız kaldığı bir nokta var. Baba sevgisi. O zaman bütün baba sevgisinden yoksun kalan çocuklar niye hayatlarında parayla mutlu değiller? Ya ilişkilerine yansıyor, ya kadın erkek ilişkilerine, ya sosyal hayatta, ya çocuklar hırçın, ya paylaşımları yok çocukların, bencil büyüyorlar. O yüzden İbrahim Bey de kusura bakmasın, parayla her şeyi çözemezsiniz.
Aynen öyle.
Etrafınızdaki herkes aynı şey yaptınız. Size oğlunuzla ilgili kırgınlık anlatılıyor. İbrahim Bey dönüyor diyor ki benim, benim başımdan sıkıldığında benim oğlum kasayı açtı. Hala derdiniz para pul. Bırakın artık bu. Yani Allah korusun o şarampelden yuvarlansaydınız, ölseydiniz cebinizde ne villalarınızı ne başka
Ne götürecekti?
İbra
Aynen, hiçbir şey.
bir şey götürecektiniz yani.
İbra İbrahim Bey'in kafasına sıkıldığı gün Ahmet'in kasayı açmasını bırak, şirkete gidip kafeteryada çay içme yetkisi yok.
Allah korusun.
Ama bana, anla, bana anlatmasınlar.
Aynen öyle. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Derya Hanım, Derya Hanım'ın erkek kardeşi, Aşkın Hanım, o dönemki Mustafa mı? Nereye, ne, ne anlatıyorlar? Ne, ne, nasıl gitmiş Ahmet açmış?
Bak çok enteresan bir...
Ahmet hangi yetkiyle açmış? Ahmet'in şirketten, şirketin genel müdürü ve diğerlerinin imzası olmadan demir bir lira alma yetkisi yok. Ahmet hangi kasayı açmış? Ahmet'e kasa değil, dükkanın kapısını açmazlar.
Şimdi Tayyar, burada Nurettin abiyle başlayacağım şimdi bu yoruma.
Ne açıyorlar?
Nurettin abi, bu konudaki fikrini almak istiyorum. İzleyicilerimizden birisi enteresan bir tespitte bulunmuş. Ee, Ahmet İbrahim Tatlıses'in arka planı, İdo ise sahnede görünen yüzünü temsil ediyor. İbrahim Tatlıses kendinden nefret ediyor, Ahmet'ten değil diyorlar. Bir yorum, enteresan bir yorum, sürüden ayrı bir yorum. Ee, bu yorum eksenindeki bu fotoğrafla ilgili görüşlerini almak istiyorum. Söz sende Nurettin abi.
Öncelikle sevgili Seçil'e de e, itiraflarını dinledim. E, onun kadar ben de üzüldüm. Empati yapmaya çalıştım.
Teşekkür ederim abicim.
Zaten e, müzik dünyasında ara vermesinde e, bu geçirdiği travmaların büyük rolü var.
Sevgiler benden de sana.
Her ne kadar kendisi söylemese de maalesef var. E, keza bir parçada daha de söyleyeyim. E, yakın dostu da gerçekten Türk müzik dünyasına gelmiş adı gibi nadide yorumcularından biri. E, erken kayıp, e, rahmet diliyorum. Gelelim Tatlıses'e. Şimdi Tatlıses, yani bu saatten sonra en çok konuşacağı şey herhalde aile ilişkileri. Belli ki daha çok Ahmet'le yapacağı zıtlaşmalar, kutuplaşmalar e, onu medyanın e, ya da reytinglerin üst sırasına taşıyor. E, uçurumun eşiğine yuvarlamış bir arabanın başına gelmiş bir adama artist rolü biçiyorsanız yani baba falan değilsiniz siz yani. Kesinlikle baba değilsiniz. İmparator hiç değilsiniz. İbrahim Tatlıses hiç değilsiniz. Ne oldu? Niye bu kadar kayba uğradın yani? Bırak. O gün unut ya. O gün derler ya. Yani insan e, böyle yıllarca küs olduğu kişi bile herhangi bir yakını nedeniyle cenazede karşılaştığında elini uzatır. Yani hani Azrail bir kez daha böyle uçurumun eşiğinden e, Allah korusun yoklamış. Senin başına öyle ya da böyle sevsen de sevmesen de e, dört tane bir oğlum var. E, çıktıktan sonra artist artist geldi deme. Tatlıses gerçekten e, akıl melekelerini bir yere bırakmış.
E, belli ki e, bu gidişat aslında hoş değil. Tayyar'a ben de katılıyorum. E, yani bir insanı kötülemenin en iyi yolu babası ölüm döşeğindeyken ona atılmış iftiralardır. Ahmet öyle bir delikanlı değil. Ee, babası en zor günlerinde bile babasının milyon dolarlar kazandığı dönemde e, kasasına tenezzül etmeyen biridir. Mecbur kalmadıkça, e, normal yollardan istenip verilmedikten sonra. Gelelim diğer şeye. Doğrudur. E, İdo her ne kadar Tatlıses'in yeni nesil yüzü olsa da herkes bilir ki e, eşi benzeri örneği, hatta yanına yaklaşacak bile ses bile, e, ayarında bir ses bile yokken İbrahim Tatlıses, onun buralara gelmesinde elbette ki hem ilişkileri hem kurduğu ilişkiler ağı, yeraltı, yerüstü, gazino dünyası, iş dünyasının adına ne derseniz her türlü şeyin içinde yuvarlara yuvarlara koca bir imparator topuna dönüştü. İşte bu ilişkiler ağında uzun bir süre ne kadar yakın şahit Hasan Bora'ysa, ama bütün bunların başında canı ciğeri, oğlu, yaveri, koruması, onun için kendini ölüme atan Ahmet Tatlıses vardı. Yani bir insan, bir insandan niye uzaklaşmak ister? Hayatındaki az önce sevgili Tayyar'ın da söylediği gibi Sedat Peker var birikmiş dosyalardan uzak kalmak için midir? Bir şey içindir. Yani niye bunu yapar?
Salak. Bir tanesi yarım sana bir şey birisi.
Ben e, gerçekten Tatlıses'in bu yaptıklarını akıl sır erdiremiyorum.
Hayır hayır.
E, ben onunla çalıştığım zaman genel müdüründen birçok üst düzey yöneticisi e, bizimle ilgili sıkıntıları söylemezken ben Tatlıses'in yüzüne kral çıplak demiştim.
İşte engellettim ben. Ona da oradan oradan aldırdım, yazdım yazdım.
İmparatorken kral çıplak demiştim. E, hem de genel müdürlerin önünde. Bu değil demiştim yani senin yönettiğin, senin arkada gördüğün, sana gösterdikleri Tatlıses şirketler grubunun fotoğrafı bu değil. Bunu söylediğimde e, yutkunmuştu. Dolayısıyla e, bunları yaparken de e, açıkçası e, tereddüt etmiyorum bu konuşmayı yaparken. Sadece şaşırıyorum. Diyorum ya, Tatlıses hastaneden acaba şarkıcılığa dönecek mi diye e, o e, kurşunlama olayından sonra günde ben yedi sekiz ulusal kanalda onu yakından tanıyan biri olarak e, röportajlar, canlı yayınlara katıldığımda hep bir şeyin altını çizmiştim. Önce sağlığına kavuşsun, sahne sonradan gelir ama Tatlıses kendisine Zeki Müren'i örnek almadı. Zeki Müren'in e, yaşansın bas, baba şunu e, örnek almadı. A, çünkü almalıydı. Ben Ee, Zeki Müren'in hayatının belki son yıllarını geçirdiği hemen bir yan sokaktayım. Bakın, e, sanat güneşi dediğimiz, bugün bir daha asla onun gibisi gelmeyecek dediğimiz Zeki Müren, sahnede seyircisine ayıp olur diye arkasını bile dönmeden kulise giden Zeki Müren, birazcık kilo alıp rahatsızlıklara baş gösterdiğinde insanların, yani milyonlarca seveninin, kuşaklar boyu yürüyen e, hayranlarının gözündeki Zeki Müren fotoğrafı değişmesin diye sahneye çıkmadı. Televizyon ekranlarına çıkmadı. Sadece bir kez e, özel istekle T R T'deki o programa katıldı. Zaten o programda katıldı, belki de e, hayatındaki son program olmuştu. E, biraz e, yani kasetle, özlemle, C D ile bunu hayranlarıyla paylaşabilirdi. Ne yazık ki onun önüne konulan paraların tabii burada o imparatorluğun zayıflayan maddi gücünün de rolü var. Çünkü Tatlıses on on beş yıl öncesine kadar Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük, en çok kazanan sanatçısıyken son on beş yılda ne yazık ki en büyük hızla e, servet kaybeden isimlerinden biri oldu. E, tabii bu kay-, kaybettiklerini elinden gidenleri yerine koyamazsan birileri cazip paralarla sizi illaki sahneye çıkarmak isterler. Hayır ya, bastonla bir Tatlıses sahneye çıkmamalı. İki ayağa sar-, sargıyla bir Tatlıses sahneye
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynen.
çıkmamalı.
Kesinlikle.
Az önce ben de onu
Çıkmamalı,
Çok
dedim ya.
çıkmamalı.
çirkin bir görüntüydü.
Böyle bir resmi miras bırakmamalı insanlara.
Evet, kesinlikle.
Çok çirkin bir görüntüydü bana göre de.
Ha, ayrıca evet, evet zaten yaşarken bu kadar kavgası olan Tatlıses'in e, ne kadar olduğu belli olmayan ki vardır yine de e, bir mirası.
Ya bir imparatorsa bir imparatora yakışmayan bir görüntü.
Yani Allah korusun, gecinden versin, her insanın başına gider, bizim de gelir. Yani o çocukları sonradan kabul ettikleri, etmedikleri ortaya çıkacak veya çıkmayacak. Ee, ailesinden insanların, hadi hukuk mücadelesi bir yana, o onların yasal hakkıdır, verebilirler ama sonrasında önce medyada, sonra da belki başka alanlarda verecekleri o miras kavgasını ben düşünemiyorum. Ya git hayatını yaşa. Ya lütfen ya. Bırak, merak etsin insanlar seni ya.
Evlatlarını sahneye,
Çok istiyorsan bir, bir perde gerdir, bir televizyon ekranda çık. O ses, o ta-, ses tatlı ses işte ya. Başka ses yok.
bence Nurettin abi sahneye evlatlarını çıkarmasının da bir sebebi vardı bence.
Yani kullanamadığın
Orada da bir şey yaratmak istediler. Ha, aynen
Gösteri yaptı ya.
Tabii tabii gösteri şovdu ya.
öyle. Haber olsun, bir de Polat'ın da etkisi olabilir.
Gösteri yaptı ya.
O böyle şeyler hakikaten çok zekidir, iyi kurgular. Ama o çocukların oraya çıkması bile E, ne olursa olsun orada bile bir ayrımcılık var. Yani İbrahim Tatlıses'in sanki iki tane evladı var. Birisi sonradan kabul ettiği kızı, diğeri de oğlu. Yani bu da şimdi çocuklar arasında ister istemez bir baba olarak denge kuramadığının en güzel göstergesi. Denge kuramıyor İbrahim Bey maalesef. Yani çocuklar birbirine düşüyorsa babanın tutumundan oluyor. Onu da söyleyeyim yani.
Ya e, Ahmet Tatlı'nın, e, Tatlıses'in e, yani en büyük çocuğunun ödeyeceği ya da hak ettiği bedel ne yazık ki bu değil. Kesinlikle bu değil ya.
Kesinlikle.
Yani o da babasının mizacında biri. Tatlıses gibi gözü kara, çabuk sinirlenen vesaire ama hani ne olursa olsun babası dendiğinde onun için dünya durur. Ya durur. E, durduğu da belli.
Evet.
E, o kazında o yaptığı e, Oscar'lık artistik e, hareketler değil, bir e, insanın yaşadığı e, korkunun, endişenin e, bir evlatta tezahür etmiş halidir ya. Ya sen buna kalkıp e,
Kesinlikle öyle.
Bu bunu ya
artistik gömleği biçiyorsan Tatlıses sen kendini yok ediyorsun giderek. Yapma bunu.
Nurettin abi, Ahmet bir biliyorsun çok girmiyor bu diyaloglara, çok muhabbet etmiyor ama anladığım kadarıyla artık canı yanıyor. E, ve bundan dolayı da e, kendi sayfasından bir fotoğrafını paylaşıp altına şöyle yazmış. Son yaşanılan süreçte yine şaşkınlıkla izlediğim, okuduğum, ısrarla yapılan açıklamalar gündemden düşmüyor. Artistlik nedir bilmem. Malum benim mesleğim değil. Yılların verdiği yaşanmışlıkla yüreğim nasır tuttu. Zaten çünkü artık biliyorum ayarsız terazide yürek tartılmaz. Verdiğiniz destek ve yanımda olduğunuzu hissettirdiğiniz sağduyulu mesajlarınız, kalpten yorumlarınız için teşekkür ederim. Saygılarımla. Diyor ki artistlik nedir bilmem. Malum benim işim değil.
Daha ne desin Tayyar?
Yani
Yani bak şimdi onun adına biz burada diyoruz ya ki kaldı ki Tatlıses e, hayatının çok büyük bölümünü tanıyan insanlarız yani. Biz e, katıldığımız e, gerek Alsana Haber, gerek yıllarca yaptığımız televizyon programlarında e, hep Tatlıses'in e, yani olumsuz yönlerini aman bulalım da eleştirelim demedik. E, onun hayatındaki, özel hayatındaki, sanat hayatındaki çıktığı, e, yaptığı başarılı ivmelere alkış tutmasını da bildik. Ama inanın bakın, Tatlıses şöhretiyle kan kaybetmiyor. Yani hani derler ya işte iktidarsın, bu son seçim e, kaybettiğin en büyük oy oranı Tatlıses'in bu yaptığı, yaşadığı iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, belki yirmi üçe sirayet edecek olan tarzı ve davranışlarıdır. Ya sussa, şarkılarını söylese Tatlıses yine eski Tatlıses olur. Bırak.
Şimdi Ahmet o arabanın başına atlayıp içeride kendisiyle konuşup sonra dönüp kurtarma ekibine içeriden bilgi veriyor. İşte arabayı beni çıkartmayın. Önce arabayı alın çünkü arabanın kayma riski var. Her ne kadar sabitleseler bile içerideki can bir kısa miktarda da yanma göstermiş. Bence Dilan ve İdo yukarıdan bütün bu görüntüleri seyrettiler.
Tabii.
Ola ki akşam gazinoda Ahmet'i görmediler. Ya ertesi günü bütün aile kahvaltıya oturulduğunda masada bir masada bir sandalye eksik. Ahmet yok. İdo.
Ya almazlar oraya, almazlar.
Abi ya
Talimat vermiştir.
Tabii canım.
tabii ondan sonra da gelmedi muhabbeti var.
Tabii canım. Tabii canım.
Şöyle söyleyeyim, Ahmet gitmeseydi o kaza yerine diyecekti ki ben canımla uğraşıyordum.
Diyecekti ki onlar neyin derdi?
İdo oradaydı, o oradaydı, Ahmet kılını bile kıpırdatmadı diyecekti.
Tabii. İbrahim Bey tepki gördüğü için böyle bir açıklama yaptı. Çünkü İbrahim Bey oğlu Ahmet oraya geldiği zaman insanlar ona dediler ki bak görüyor musun? İzleyici de insanlar evinde de yorum yazdılar sayfasına, dediler ki Ahmet size koştu geldi İbrahim Bey. Bakın oğlunuzla böyle olmayın. İbrahim Bey'in o kadar çok egosu ve nefsi devreye girmiş ki şu anda kibirinden hiçbir şey göremiyor. Ve e, bunu da karşı tarafa hani bahane olsun diye sabah kahvaltıda niye yoktu? Ya ben, babam benim böyle bir şey olsun, masada benim babam eksikse, baba ya bu, komşunuz iki gün ışığını açmasın, sorarsınız yaşlıysa başına bir şey mi geldi diye.
Bir şey mi var, bir şey mi?
El yani düşünün, o senin oğlun gelmediyse ara Ahmet de, dün geldin oğlum niye yoksun masada, hepimiz buradayız gel oğlum. Ben bir şey yaşadım, Allah beni tekrar ölümün kıyısından geçirdi. Demek ki Rabbim bana bir mesaj veriyor. Biz baba oğluz, çözeriz oğlum. Bu şu anda bunları konuşacak zaman değil.
Bunu, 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 de, bunu demek yerine kendini arayan gazetecilere ben elimi öptürmem kimseye, barış marış olmadı, kimseyle barışmadım falan böyle bir torba laf ediyor.
Bu kadar ya. Şu.
Ya arada diyelim ki gazeteciler, benim işim bu. Ben arar sorarım.
Bu kadar.
Ya sen evladınla ilgili, evladın ya, ya senin senin, senden düşmüş bir tane damla. Senin, diyeceksin ki geç kardeşim bunları. Konuşacak başka şeyler var. Şükürler olsun iyiyim.
Kesinlikle bunlar değil şimdi.
Karımı mı konuşacağım, evladımı mı konuşacağım seninle? Bu benim ailevi meselem. Kendi içimde konuşurum. Biz niye bütün bunları biliyoruz? Çünkü bağıra bağıra İbrahim Bey söylüyor bunları. İbrahim Bey söyleyince de bizim haberimiz oluyor. Bizim haberimiz olunca ne oluyor? Biz gazetelerde kullanırız ama daha tehlikeli bir şey var. Sosyal medya. Hiç bu işin içinde olmayan insanlar olaya dahil oluyorlar.
Allah korusun.
Ve ben birazcık iyi niyetimi bozmak istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama sanki Ahmet Tatlı'nın İbrahim Tatlıses'le arasındaki bu gerginlik mirasın bölünmemesi adına sanki eski eşiyle yaşanılan bu gerginlik biraz aile içerisinde bazı insanların işine geliyor bence. E, mirasın bölünmesi adına bu yüzden de kimse dahil olmak istemiyor.
Miras kaldı mı ki?
E, işte varsa da kalan neyse artık bir daire bile olsa bir demek ki bir şey var.
Ne kaldı ki? Hani ne oldu İbrahim Bey'in büyük aşkı nerede ya?
He?
O büyük aşkı o olaya gelmediği gibi kız demek ki kendisini müthiş soyutlamış.
Hani bir aile kuruyordu ya, müthiş bir aile kuruyordu, çekirdek aile kuruyordu.
Onu da söyleyeyim.
Onun için yaktı ya çocuklarını, eski karısını, aile hikayelerini. Bundan dolayı yakmadı mı? Ne oldu? Nerede?
Ay vallahi Allah e, İbrahim Bey'e ne diyeyim kalbine iyilik versin gerçekten
Hani Allah
Amin.
bunlardan bir sıyrılsın yani.
korusun e, bir gün başka bir şey başına gelip de bu defa yırtamayıp yatalak kalırsa, e, hiçbir evladı
Gerek yok.
Arabayı söndürmekle ilgili de ara, arabayı İdo söndürdü diyor.
bakmazsa, Ahmet Tatlı'nın eline düşerse ne yapacak?
Hayır tabii.
Ara, arabanın video görüntüleri var. Arabayı it, itfaiye söndürüyor canım.
E orada hiç İdo'yu görmedik ki.
Ne İdo'yu?
Hayır ne alakası var?
İdo'nun nerede söndürecek? İdo'nun arabasında acaba yangın söndürme tüpü var mı?
Heh.
Ya boş versin ya.
Aynen öyle. Vallahi.
Ahmet Tatlı'nın eline kalırsa ne yapacak peki? Diğer çocuklara sahip çıkmazsa, bakmazsa ne yapacak acaba?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ahmet adamdır. Bak yine yine o can havliyle oraya atlayıp gitti ya, İbrahim Bey'e göre şov yaptı.
Gene bakar. Evet.
Yine sonuna kadar, son nefese kadar bakar.
Gene bakar değil mi? Bence de bakar.
Bakar ya.
O yüzden Allah İbrahim Bey gerçekten helallik alsın.
Bakar.
Hayat çok kısa.
Kesinlikle.
Bak tekrar böyle bir şey yaşadınız. İlk eşiniz hayatınızda bu kadar çok size e, önünüze engel olmamış.
Ya huylu huyundan vazgeçin.
Bir aç.
İnsanın kendini evirmesi bu kadar kolay mı sizce?
Yok ben de aynı şey. Bence bir insan yedisinde neyse yetmişinde de o.
Ya bir laf vardır zaten, hani yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin diye.
Bir helallik almasında fayda var.
Kesinlikle.
Öbür tarafa götüreceği tek şey amel defteriniz efendim.
Kesinlikle. Evet.
Yaptığınız iyilik, kötülük, mal, mülk burada işe yarıyor ama ebedi hayatta loca kiralayamıyorsunuz. Hepimiz her şeyden hesap sorulacağız. Gerek yok bunlara. Helallik alsın bence eski eşinden ve çocuklarından. Özellikle Ahmet'ten.
Kesinlikle.
Bir tane kullanıcımız şey yazmış. Ee, daha doğrusu e, Instagram'da. E, Ahmet Tatlıses'in kaza yerine gitmesinin sebebi babası öldü mü ölmedi mi miras için mi demiş.
Ya yapmayın ya.
Ya kötü haber tez yayılır, Ahmet'in oraya koşmasına gerek yok.
Ya. Gitmesine gerek yok, aynen öyle. Bir de kurtarmak için niye gitsin ki? Arabayı iterdi o zaman.
Hangi, bir de hangi miras ya? Bak
Aynen öyle.
<laughs> Ya.
ben sonra hangi miras?
İbrahim Bey'de çok bir şey kalmadı zaten. Boş verin.